Doğan abi uçağı alıyor musun?
Ne alırım? <laughs> Oha yüz kırk dört M S oldu lan. Bunlar kastırıyor.
Oha aldınız.
Aa, Rotasyondan üstteyiz. Vallahi şey Abu
Abu Maşal aldı ya.
Ya inanamıyorum işte aynı maça düşmek nedir ya?
<laughs>
Ya bayılıyorum sana. Ben de çok seviyorum o adamı gerçekten.
Abi yemin ederim hastasıyım ya.
والله اقسم بالله انا نفسي. اسمع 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 يلي عينك بتدمع.
كأنك ما تسمع.
مطار. بيتكوين.
بشغله.
روح روح والله اقسم بالله انا نفسي اسجل كمان الامانة.
قديش صار لنا؟
ساعتين.
ساعتين. كيف هيك فجأة بيختفوا هذول الناس؟
علي في الشارع. مش شايف.
أنا مش شايف. آه. شوف.
مش شايف.
موت يا عمر.
مش بركب السيارة مش جوز معطي.
معتصم.
آه.
شايف اللي عندي الشاك انت؟
آه.
بدنا نبش عليه، تعال.
خلاص؟
خلاص.
نوك zone، وقع zone. نوك الثاني.
مظبوط.
كسر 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 جوا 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 جوا.
لا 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 تدمج.
كسر كسر.
طلع فكرت من أصحابهم يا زلمة هدول.
لا يا زلمة.
تعال نرجع، تعال.
يلا.
صلاة النبي ايمك ما تخطئ.
والله ايمه صريح.
معيش دم.
Aha.
Gel gel bize doğru gel Furkan abi.
Dur dur dur, adam önümde. Resmen ikisi de.
Ses mi aldın?
İkisi de önümde, ikisini de görüyorum şu an. Birazcık açık verirsen.
Gel. Ceyda abla gel.
Yedi biraz. Furkan niye ayrı gittin ya?
Dur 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 dur. Arkalayacağım onları ya.
Ya.
Göstermeyin siz, göstermeyin.
İnemiyorum.
Göstermeyin.
Motordan inemiyorum.
Allah!
Arkadan araç geldi.
Sinan ne yapıyorsun Sinan?
Furkan tebrik ediyorum seni.
Sen piklesene Sinan. Adamlar geldi.
Sinan oyunda yok ki.
Allah'ım inanamıyorum gerçekten mi?
Hı hı.
Ya arkadaki... Abi bu
Ya
Sinan oyunda mı?
da yayıncı ya. Salak mısın ya sen? Hepsi mi ghostlar ya?
hani nerede o kara kedi?
O da yayıncı, Facebook'ta yayıncı. Bilerek mi yapıyorsun ya beni duyuyorsan bilmiyorum ama.
Ya ben bunları arkalamaya geldim o kadar ya.
Bırak ya, git git git. Git, kimseye kill verme buradan Furkan, git. Bak izlediğini biliyorum senin, tamam mı? İzlediğini biliyorum. Gelip beni arkadan vurdun. Tebrik ediyorum seni, eline ne geçtiyse de bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey demek de istemiyorum sana. Dengesiz. Çok iyi de tanıyorsun beni. Oyununa bile davet etmiştin beni. Ayıp yani yaptığın.